Muhtemelen hiçbir meslektaşımız hukuk fakültesinde iş hukuku derslerini alırken uygulamada bu davaların bu kadar çok karşısına çıkacağını veya iş hayatında mutlaka bu davalara işçi veya işveren vekili sıfatıyla muhatap olacağını öngörmemiştir. Açıkçası bize de fakültede iş hukuku derslerinin iyi öğrenilmesi gerektiği, uygulamanın olmazsa olmaz davalarından olduğu söylenmemişti. Aksine uygulamada az rastlanan deniz ticareti gibi alanlarda dikkatimiz çekilerek öğrenmemizin önemli olduğu vurgulanmıştı. En azından ben bu şekilde hatırlıyorum. Şu an uygulamada en çok rastlanan davalardan birinin iş davaları olduğunu söylemek hatalı olmaz. Fakülte dersleri içinde her ne kadar pratik çalışmalar ve uygulamaya yönelik örnek olaylar ve bunları çözmeye yönelik dersler olsa da olayı çözmek yanı sıra davanın başından sonuna kadar tüm süreçleri, müvekkil ile ilişkiler, dilekçelerin nasıl yazılacağı, nelere dikkat edilmesi gerektiği, işçilik alacaklarının hesaplanmasını bilmek gerekip gerekmediği, alacakları ispata yarar belgeleri bilmek ve müvekkili doğru yönlendirmek, delillerin doğru tespiti gibi daha birçok konu uygulamada zamanla ve deneyimleyerek öğrenilen süreçlerdendir. Bunları deneyimleyerek öğrenmek yanı sıra bunları deneyimleyen kişilerden dinlemek de öğrenmenin bir parçasıdır diyebiliriz. Bu nedenle uygulama ve pratiğe yönelik olarak bilgi aktarmayı amaçlayarak konu başlıkları oluşturarak olabildiğince geniş bir yelpazeden konuya giriş yapmak istiyorum. Uygulama ve pratik dediğimizde ilk aklımıza gelecek olan konu müvekkil görüşmesi olabilir. Her ne kadar bu konu sadece kişisel deneyimlere dayansa da dikkat edilmesi gereken noktalar belki de püf noktalar aktarmanın çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu konuyla başlamak istiyorum. Öncelikle işçilik alacakları talepli davanın işçi vekili olan tarafı olduğumuzu düşünelim ve işçi müvekkil bize geldi ve dava açma isteğini belirtti diyelim. Nasıl görüşmek ve nasıl yönlendirmek gerekir? Öncelikle bu noktada iki ihtimal var. İşçi müvekkilin iş akdi feshedilmiş veya kendi feshetmiş ve fesih sonrasında avukata başvurmak üzere bizlere gelmiş olabilir. Veya diğer bir ihtimal ise işte çalışmaya devam ediyor ancak ayrılmak istiyor ve nasıl bir yol izlemesi gerektiği konusunda hukuki destek alarak ilerlemek istiyor olabilir. Bu ihtimallere göre izlenecek yol ve yönlendirme de değişecektir. İlk ihtimal olarak işçi müvekkilin fesih sonrası avukata başvurduğunu düşünelim. Eğer fesih işverence yapılmışsa bu noktada müvekkile yönelteceğimiz ilk soru yazılı bir fesih bildirimi olup olmadığıdır. Varsa yazılı fesih bildirimi içeriğine göre müvekkile sorular yöneltebiliriz. Örneğin bir kavga veya hakaret ve benzeri gibi bir olayda bir olay sebebiyle işçi müvekkil işten haklı nedenle çıkarılmış ise fesih bildirimine konu edilen olayı müvekkilin anlatmasını istemeliyiz. Böyle bir olay olmuş ise ilk eylemin kimden geldiği, kavgaya karışan diğer bir işçi veya işçiler, bu işçilerin iş akitlerini feshedilip feshedilmediği, müvekkilin savunmasının alınıp alınmadığı gibi konular üzerinde durmalıyız.
Her fesih içeriği kendi özelinde hukuken değerlendirilmeli ve müvekkil bu değerlendirmeye göre yönlendirilmelidir. Verdiğimiz bu kavga örneğinden ilerlemek gerekirse, kavgaya karışan diğer çalışanların iş akitlerinin feshedilip feshedilmemesi durumu eşitlik ilkesi kapsamında değerlendirebiliriz. Bu ilke kapsamında müvekkili feshin hak nedene dayanmadığını ileri sürebileceğimiz yönünde yönlendirebiliriz ve bu doğrultuda belki dava açma seçeneğini sunabiliriz. Yargıtay'ın bu konuda ilk etkili eylemin kimden geldiğinin tespitinin önem taşıdığı, ilk eyleme karşılık olarak savunma niteliğinde eylemlerde bulunan işçinin iş akdinin haklı nedenle değil, geçerli nedenle feshedilebileceği yönünde kararları vardır. Bu kararları bilmek ve kavganın ayrıntısını öğrenmek müvekkili doğru yönlendirmek adına faydalı olacaktır. Müvekkile feshin haklı nedene dayanmadığı iddiası ile dava açarak feshe bağlı alacak talebinde bulunabileceği söylenebilir. Ancak her halükarda feshin haklı nedene dayanıp dayanmadığının tespitinin hukuki bir ihtilaf olduğu, hakimin konuyu farklı değerlendirme ihtimalinin olduğu ve feshin haklı nedene dayandığı yönünde karar verilebileceğine yönelik riski ve ihtimali mutlaka ama mutlaka müvekkile aktarmalıyız. Uygulamada ne yazık ki çok net şekilde haklı fesih teşkil eden veya tam tersi şekilde feshin haklı nedene dayanmadığı bariz olan durumların mahkemelerce farklı yorumlanarak hatalı kararlar verilebildiğini görüyoruz. Elbette kararlarda istinaf yolu açık, ancak objektif olması beklenen hukuki değerlendirme her zaman objektif nitelikte olmayıp hatalı kanaatler ile hatalı kararlar verilebilmektedir. Bu nedenle işçi müvekkile yönlendirme yaparken her zaman aksi yönde karar verilme ihtimalinin olduğu, davanın kazanma olasılığının hiçbir zaman tam ve yüzde yüz olmayacağını iletmek çok önem taşıyor. Hatta kanaatimce bu nokta müvekkili yönlendirme konusunda en önemli noktadır. Davanın sonunda müvekkilin davanın kesin kazanılacağı veya haklı olduğunun kesin tespit edileceğine inandırıldığı gibi bir senaryo ile karşımıza çıkmasını önlemenin yegane yolu budur. Hatta yine de bu iddia ile karşılaşmak mümkün olabilir. O yüzden bilgilendirme ve yönlendirmenizi mümkünse yazılı yapmanız, vekalet ilişkisi bakımından da çok önemlidir. İşçi müvekkil yönünden bu söylediğim çok zor biliyorum. Ben de işçi müvekkillerle görüşmemi hep yüz yüze yaptım ve şifahi olarak yapıyordum. Ama imkan varsa mutlaka yazılı onay veya yazılı bilgilendirmeyi her zaman tercih etmenizi üstüne basarak söylemek isterim. Tabii feshin hak nedene dayanıp dayanmaması konusu sadece feshe bağlı alacaklar yönünden önem arz etmektedir. Feshe bağlı olmayan alacaklar için örneğin ücret alacağı, fazla mesai ücreti alacağı gibi alacakların fesih nedeninden bağımsız olarak talep edilmesi ve bu alacaklar yönünden dava açılması her durumda mümkündür.
Örneğin sadece fazla mesai alacak talebi olduğunu beyan eden müvekkilin iş akdinin nasıl feshedildiğini irdelememiz gerekmemekle birlikte dava dilekçesinde dahi bu konuya yer vermemize gerek yoktur. Ancak yine de haklarını hatırlatmak bakımından elbette bir işçi vekilinin müvekkilin alacağı olabileceği konuları hatırlatması ve müvekkilin muhtemel hakları bakımından yönlendirmesi gerektiğini söyleyebiliriz.